Mushafa kopuş olunca manadan lafza bu sefer kopuş oluyor.
Oluyor.
Manadan kopuyorsunuz, lafza bağlanıyorsunuz. Manadan lafza bağlanmak nasıl bir şey? Allah aşkına şöyle etrafınıza bakın. Bakın, yani ne kadar telaffuz ettiyse o kadar Kur'an okumuş sayılıyor. Oysa bu işi yapan şu sesli ve görüntülü aletler, eğer keramet buysa alın bir alet, takın C D'yi, akşama kadar, sabaha kadar siz uyursunuz, o uyumaz. Siz yorulursunuz, o yorulmaz. Siz acıkırsınız, o acıkmaz. Hatta siz yanlış yaparsınız, o yanlış yapmaz. Hatta siz ölürsünüz, o ölmez yani. Çünkü alettir yani nihayetinde. Bir de otomatiğe alın efendim, öyle mi? R'sine de basın, tekrarına.
Evet.
Tamam. Buyur. Al sana Kur'an'ı okuyan ve sevabın da cukkasını götüren bir alet. Cennete girsin. Flash disk girsin.
Yetişemeyiz onlara. <laughs> Yetiş.
Senin ne işin var cennet? İşte lafızdan, manadan lafza geçtiğinizde olan bu.
Evet.
Manadan lafza geçtiğinizde Eyüp Camii'nin duvarının üstündeki şişedeki yasinleri görürsünüz.
Anlamadım hocam onu.
Evet, okunmuş yasinleri.
Var mı öyle?
Manadan lafza geçtiğinizde, manadan lafza geçtiğinizde Kur'an'ın emrettiği hayata zıt bir hayat yaşayıp ağzından çıkan lafızları satarak geçinenleri görürsünüz.